Kıymetli dostlar, bazen bir insanın hayatı çok gürültülü başlamaz ama sessizliğiyle kalplere yerleşir. Bugün sizlere dünyayı terk ederek hakikati bulan, adını çok bağırmadan ama izini asırlarca bırakan büyük bir gönül insanını anlatacağız. Üftâde Hazretleri. Bu bir hüzün hikayesi değil. Bu hafiflemenin, sadeleşmenin ve kalbin Allah'a yöneldikçe nasıl huzur bulduğunun hikayesi. Dinlerken şunu fark edeceksiniz. Bazen insan bir şeyler kazanmak için değil, bazı şeylerden vazgeçmek için yaşar. Eğer bu tür manevi, kalbe dokunan hikayeler sana da iyi geliyorsa, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni videoları kaçırmamak için bildirimleri açmayı unutma. Şimdi gel. Bursa'nın sessiz sokaklarında bir gönül yolculuğuna birlikte çıkalım. Devlet gücünün zirvede olduğu, şehirlerin ilim ve maneviyatla nefes aldığı yıllar. Bursa ise yalnızca eski bir başkent değil, gönüllerin durulduğu, kalplerin sükûnet bulduğu bir merkezdi. İşte bu şehirde ileride asırlara iz bırakacak bir isim dünyaya geldi. Mehmet Muhyiddin. Henüz kimse onun Üftâde Hazretleri olarak anılacağını bilmiyordu. Ailesi sade bir hayat sürüyordu. Gösterişten uzak, helal kazanca dikkat eden insanlardı. Mehmet Muhyiddin küçük yaşlardan itibaren farklıydı. Yaşıtları sokaklarda koşup oynarken o cami avlularında oturur, ezan sesini dinlerdi. Kalbi daha çocukken bile dünya gürültüsünden uzak durmayı seçmişti. Bu hali ileride yaşayacağı derin yolculuğun ilk işaretiydi. Gençlik çağına geldiğinde medrese ilimleriyle meşgul oldu. Kur'an ilimleri, fıkıh ve tasavvuf okumaları yaptı. Güzel sesiyle dikkat çekti ve müezzinlik görevini üstlendi. Minareden okuduğu ezan yalnızca vakti bildirmiyor, insanlara derin bir huzur da yayıyordu. Fakat bütün bu ilme ve ibadete rağmen içinde bir eksiklik hissi vardı. Bilgisi artıyor ama kalbindeki arayış dinmiyordu. Geceleri yalnız kaldığında kendi kendine sorardı. Bu öğrendiklerim beni Hakk'a yaklaştırıyor mu, yoksa sadece dilimde mi kalıyor? Bu soru onu uykusuz bırakıyordu. Çünkü Mehmet Muhyiddin ilmiyle övünenlerden değil, ilmiyle değişenlerden olmak istiyordu. İnsanların saygısını değil, Allah'ın rızasını arıyordu. Kalbi makamın ve görünür olmanın ağır bir yük olduğunu yavaş yavaş fark etmeye başlamıştı.
Bursa sokaklarında yürürken kalbinin derinliklerinde bir karar şekilleniyordu. Bu karar onu alıştığı her şeyden vazgeçmeye götürecekti. Çünkü hakikat yolunda ilerlemek bazen geride bırakmayı gerektirirdi. Ve Mehmet Muhyiddin henüz yolun başında olsa da bunun farkına varmıştı. Bu sessiz genç çok yakında dünyayı sırtından indirecek ve gönül yoluna adım atacaktı. Mehmet Muhyiddin için artık geri dönüş yoktu. İçinde büyüyen ses ona sürekli aynı şeyi fısıldıyordu. Hafiflemeden ilerleyemezsin. Müezzinlik yaptığı günlerde minareye her çıktığında kalbi biraz daha ağırlaşıyor, insanların bakışlarında fark ettiği saygı onu rahatsız ediyordu. Çünkü bu saygının içinde nefsin payı vardı. O ise nefsin değil, hakikatin peşindeydi. Bir sabah hiç kimseye uzun uzun açıklama yapmadan görevinden ayrıldı. İnsanlar şaşkındı. Bu ilim sahibi adam ne yapıyor diyenler oldu. Kimileri bunu bir düşüş sandı, kimileri delilik. Ama Mehmet Muhyiddin hayatının en bilinçli kararını veriyordu. O gün dünyaya tutunduğu ne varsa yavaşça elinden bıraktı. Geçimini sağlamak için odun taşımaya başladı. Sırtında ağır odunlar, kalbinde derin bir sükûnet vardı. Bursa sokaklarında eğilmiş bir halde yürürken kimileri alayla baktı, kimileri acıdı. O ise başını kaldırmadı. Çünkü onun bakışı artık insanların değil, Allah'ın rızasındaydı. Sırtındaki odunlar ağırdı ama kalbi hiç olmadığı kadar hafifti. İşte bu günlerde insanlar ona üftade demeye başladı. Kelimenin anlamı açıktı. Yükünden kurtulmuş, dünyayı geride bırakmış. Bu isim ona başkaları tarafından verilmişti ama halini en doğru anlatan kelime buydu. Üftâde Hazretleri bu lakabı ne sahiplendi ne reddetti. Çünkü onun için isimler değil, haller önemliydi. Bu dönemde konuşmayı azalttı. Uzun nasihatler vermezdi. Kendisine bir şey sorulduğunda kısa cevaplar verir, bazen hiç konuşmazdı. Ama o sessizlik insanın içine işleyen bir derinlik taşıyordu. Yanına gelenler dertlerini anlatmadan rahatlayıp giderdi. Çünkü Üftâde Hazretlerinin hali sözlerinden daha güçlüydü.
Zühd ve riyazetle geçen bu yıllar onun nefsini iyice inceltti. Az yedi, az uyudu, az konuştu. Ama çok düşündü, çok sabretti, çok şükretti. Dünya ile arasına mesafe koydukça kalbi hakikate yaklaşmaya başladı. Henüz kendisini bir mürşid olarak görmüyordu. O sadece yolda olduğunu biliyordu. Fakat bazı yollar vardır ki insan yürüdükçe başkalarına da yön olur. Üftâde Hazretlerinin yolu da yavaş yavaş gönülleri kendine çekmeye başlamıştı. Bursa'nın kenar bir semtinde gösterişten uzak bir tekke vardı. Ne büyük bir kapısı ne de uzaktan dikkat çeken bir işareti. Ama yolu düşenler bu sade mekanda farklı bir hal olduğunu hemen hissederdi. İşte Üftâde Hazretleri irşadını tam da burada sürdürürdü. Onun sohbetleri alışılmış vaazlara benzemezdi. Uzun konuşmalar yapmaz, insanları etkilemek için kelimeleri çoğaltmazdı. Bazen sadece birkaç cümle söyler, bazen de susardı. Fakat o suskunluk, dinleyenlerin içine işleyen bir derinlik taşırdı. İnsanlar kendi hallerini düşünerek tekkeden ayrılırdı. Üftâde Hazretleri şöhreti özellikle istemezdi. Kapısını çalan herkese aynı mesafede durur, kimseyi özel hissettirecek bir tavır takınmazdı. Ona göre irşat, insanları kendine bağlamak değil, insanın kendisiyle yüzleşmesine vesile olmaktı. Bu yüzden sohbetlerinde ne sertlik vardı ne de süslü sözler. Sadece sükûnet, edep ve ölçü. Zamanla bu küçük tekke Bursa'da dilden dile anılmaya başladı. Kimileri onun sohbetinden etkilenmişti, kimileri ise bu sessiz hali anlamakta zorlanıyordu. Az konuşuyor ama insanın içini değiştiriyor diyenler de vardı, bu nasıl bir yol diye soranlar da. Fakat Üftâde Hazretleri bu konuşulanlara kulak asmazdı. O işini Hakk'a havale etmişti. Sohbet halkasına gelenler arasında farklı insanlar bulunurdu. Kimi derdine çare arar, kimi gönül huzuru ister, kimi de sadece dinlemek için gelirdi. Üftâde Hazretleri herkesi dinler ama herkese aynı kapıyı açmazdı. Çünkü o kapı niyetle açılırdı. İşte bu dönemde Bursa'da görev yapan, ilmiyle ve makamıyla tanınan bir isim de bu sessiz kapının varlığını duymaya başladı.
Anlatılanlar ona garip gelmişti. Ne büyük bir ün, ne gösterişli bir meclis. Ama insanların hali değişiyordu. Bu merak onu adım adım o kapıya yaklaştıracaktı. Ve çok geçmeden bir kadı, bir alim, bir devlet adamı. Kendi iç dünyasını sarsacak o eşiğe gelecekti. Bursa'da adı ilimle, adaletle anılan bir kadı vardı. Aziz Mahmud Hüdayi. Medrese eğitimi almış, devlet görevinde yükselmiş, sözü dinlenen bir insandı. Dışarıdan bakıldığında her şeye sahipti. Fakat geceleri yalnız kaldığında içinde dinmeyen bir huzursuzluk hissediyordu. Bildikleri çoktu ama kalbi sanki başka bir şey istiyordu. İşte bu arayış onu Üftâde Hazretlerinin kapısına getirdi. İlk karşılaşmaları sessiz geçti. Hüdayi karşısında gösterişli bir şeyh bekliyordu. Fakat gördüğü kişi sade giyimli, bakışları derin ama iddiasız bir dervişti. Üftâde Hazretleri Hüdayi'ye uzun uzun konuşmadı. Sadece baktı. Bu bakış Hüdayi'nin yıllardır kurduğu bütün dengeleri sarsmaya yetti. Hüdayi ona bağlanmak istediğini söylediğinde Üftâde Hazretleri hemen kabul etmedi. Çünkü biliyordu. Makamdan gelen nefis kolay kolay teslim olmazdı. Git demedi ama kal da demedi. Onu bekletti. Sabırla, sessizlikle imtihan etti. Sonra imtihanlar başladı. Üftâde Hazretleri Hüdayi'ye ağır vazifeler verdi. Halkın önünde nefsini kıracak görevler. Kadıyken insanların saygıyla eğildiği biri, şimdi basit işlerle meşgul ediliyordu. Kimileri bu duruma şaştı, kimileri alay etti. Ama Hüdayi sabretti. Çünkü ilk kez kalbi bu kadar canlıydı. Üftâde Hazretleri ona şunu öğretiyordu. İlim, nefsin emrindeyse kişiyi helak eder. İlim nefsin üstüne çıkarsa insanı diriltir. Bu terbiyenin en zor yanı sessizlikti. Hüdayi bildiklerini anlatamıyor, kendini savunamıyordu. Ama her susuş nefsinden bir parça koparıyordu. Üftâde Hazretleri onu kırmıyor, eritiyordu. Günler ayları, aylar yılları kovaladı. Hüdayi'nin içindeki kadı yavaş yavaş sustu, derviş konuşmaya başladı. Üftâde Hazretleri talebesini ilimle değil, halle yetiştiriyordu. Çünkü o biliyordu. Hakikat anlatılarak değil, yaşatılarak öğretilir.
Bu karşılaşma sadece iki insanın buluşması değildi. Osmanlı tasavvuf tarihinde yeni bir yolun açılışıydı. Üftâde Hazretleri Hüdayi'nin gönlünü yoğuruyor, Hüdayi ise farkında olmadan büyük bir emanete hazırlanıyordu. Aziz Mahmud Hüdayi için artık eski hayat tamamen geride kalmıştı. Kadılık makamı, ilmi tartışmalar, insanların gösterdiği saygı, hepsi birer birer anlamını yitiriyordu. Üftâde Hazretlerinin dizinin dibinde geçen günler, ona ilmin başka bir yüzünü göstermişti. Bu ilim kitaplarda yazmıyor, insanın içine işliyordu. Üftâde Hazretleri Hüdayi'ye sık sık şunu hatırlatırdı. Evlat, nefsin konuştuğu yerde hakikat susar. Bu söz Hüdayi'nin kulağında değil, kalbinde yankılanıyordu. Çünkü her imtihan nefsini biraz daha görünür hale getiriyordu. Hüdayi'ye verilen vazifeler ağırdı ama adildi. Bazen halkın önünde küçük düşürüldü, bazen bilerek bekletildi, bazen de hiç sebep yokken susturuldu. Bu imtihanların amacı onu incitmek değil, arınmasını sağlamaktı. Üftâde Hazretleri talebesini kırmıyor, yavaş yavaş eritiyordu. Bu süreçte Hüdayi çok zorlandı. İçinde eski alışkanlıkları konuşmak istedi. Ben kadıydım diyen bir ses yükseldiğinde Üftâde Hazretleri tek bir bakışla onu susturuyordu. O bakışta sertlik yoktu ama derin bir uyarı vardı. Hüdayi anlıyordu. Bu yolda geçmişin ünvanları yükten başka bir şey değildi. Üftâde Hazretleri nefs terbiyesini sadece zorlukla değil, merhametle de yapıyordu. Hüdayi'nin düştüğü anlarda onu ayağa kaldırıyor, ümitsizliğe kapılmasına izin vermiyordu. Yoruldum dediğinde, bu yorgunluk seni bırakmaz, sen onu bırakırsın diyordu. Yıllar geçtikçe Hüdayi değişti. Eskiden konuşmayı seven, dili susmayı öğrendi. Eskiden hüküm veren aklı teslim olmayı tattı. Artık insanlara yukarıdan bakmıyor, herkesle aynı hizadan yürüyordu. İşte bu noktada Üftâde Hazretleri talebesinde büyük bir olgunluk gördü. Bir gün Hüdayi'ye dönerek şunu söyledi. Artık nefsin sana emretmiyor, sen ona emrediyorsun. Bu söz Hüdayi için bir müjdeydi. Çünkü tasavvuf yolunda en zor eşik geçilmişti. Üftâde Hazretleri Hüdayi'yi artık sadece bir talebe değil, geleceğin bir mürşidi olarak görüyordu. Ama bu emanet sabırla ve sessizlikle taşınmalıydı.
Bu ateşte yanan Hüdayi, farkında olmadan Osmanlı'nın gönül dünyasında büyük bir iz bırakmaya hazırlanıyordu. Ve bu hazırlığın mimarı yine sessizliğiyle konuşan Üftâde Hazretleri'ydi. Aziz Mahmud Hüdayi için artık günler dışarıdan bakıldığında sade ve sessiz geçiyordu. Büyük kırılmalar, ağır imtihanlar geride kalmıştı. Nefsin sert direnişi yerini yavaş yavaş kabullenişe bırakmıştı. Artık bu yolun aceleyle yürünmeyeceğini anlamıştı. Üftâde Hazretleri bu dönemde Hüdayi ile daha az konuşur olmuştu. Fakat bu suskunluk bir uzaklık değil, aksine derin bir yakınlıktı. Çünkü bazı aşamalardan sonra söz yerini hale bırakırdı. Hüdayi şeyhinin yanında bulunurken artık kendini ispat etmeye çalışmıyor, sadece dinliyordu. Tekke içindeki hizmetler devam ediyordu. Hüdayi bu hizmetlere artık bir görev gibi değil, bir nimet gibi görüyordu. Süpürdüğü yer, taşıdığı eşya, beklediği sessizlik. Hepsi onun için birer ders olmuştu. İçinde bir huzur doğmuştu. Ne geçmiş makamının ağırlığı vardı, ne de geleceğe dair bir beklenti. Üftâde Hazretleri Hüdayi'nin bu halini fark ediyordu. Onu ne övüyor ne de uyarıyordu. Çünkü bu yol takdirle değil, fark edişle ilerlerdi. Hüdayi artık dışarıdan gelen sözlerden kolayca etkilenmiyor, iç dünyasında dengede durabiliyordu. Zamanla Hüdayi, tekkede bulunan diğer insanlara karşı da daha dikkatli ve ölçülü olmaya başladı. Konuşurken seçiyor, susarken bile bir anlam taşıyordu. Henüz irşat makamında değildi ama davranışlarıyla etrafındakilere fark ettirmeden örnek oluyordu. Bu dönem Hüdayi'nin iç dünyasında yerleşme zamanıydı. Öğrendiklerini sindiriyor, yaşadıklarını özümsüyordu. Artık sadece imtihan edilen biri değil, hazırlanmakta olan bir yolcuydu. Üftâde Hazretleri için de bu sessiz olgunlaşma önemliydi. Çünkü emaneti taşıyacak olan kişi önce ağırlığını hissetmeliydi. Ve Hüdayi artık bu yükü taşıyabilecek bir sükûnete yaklaşmıştı. Bir sonraki adım sadece eğitim değil, emanet olacaktı. Zaman Aziz Mahmud Hüdayi'nin iç dünyasında farklı akmaya başlamıştı. Artık her günü bir mücadele gibi yaşamıyor, yaşadıklarını bir denge içinde karşılıyordu. Önceden onu zorlayan şeyler şimdi yerini sakin bir kabullenişe bırakmıştı.
Bu yolun aceleyle değil, emanetle yüründüğünü anlamıştı. Üftâde Hazretleri Hüdayi'ye bu dönemde başka bir gözle bakıyordu. Ne bir sınama vardı ne de yeni bir yük. Sadece derin bir güven. Bazen bir bakış, bazen kısa bir cümle, bazen de tamamen sessizlik. Ama bu sessizlik artık boş değildi. İçinde yön vardı. Tekke içindeki hali de değişmişti. Hüdayi artık sadece hizmet eden biri değil, bulunduğu yerde huzur taşıyan bir insan olmuştu. Konuştuğunda etraf sakinleşiyor, sustuğunda bile bir düzen hissi oluşuyordu. Kimse ona bir şey sormasa bile davranışları cevap gibi duruyordu. Bir gün Üftâde Hazretleri onu yanına çağırdı. Uzun nasihatler olmadı. Ne geçmiş hatalar açıldı ne de geleceğe dair büyük sözler söylendi. Sadece ölçü, edep ve sorumluluk hatırlatıldı. Çünkü bazı emanetler fazla sözle değil, yerinde susuşla verilir. Bu an Hüdayi için bir başlangıçtı. Ama bu başlangıç gürültülü değildi. İçinde bir sakinlik, bir açıklık vardı. Artık öğrendiklerini sadece kendisi için değil, başkaları için de taşıyabileceğini hissediyordu. Henüz anlatmıyor, henüz yönlendirmiyordu. Ama hazır olduğunu biliyordu. Üftâde Hazretleri için de bu an bir bırakıştı. Emanet doğru yere yaklaşmıştı. Zorlayarak değil, zamanla. Sözle değil, halle. Bundan sonra yol aynı kapıdan devam etmeyecek, başka yerlere, başka gönüllere uzanacaktı. Ve bu sessiz teslim yakında yeni bir irşat yolunun başlangıcı olacaktı. Üftâde Hazretlerinin vefatından sonra Bursa aynı Bursa'ydı ama bir şey eksilmişti. Sokaklar yine kalabalıktı, camiler yine doluydu. Fakat o derin sessizlik, o kalbi tutan hal artık görünmüyordu. İnsanlar bunu zamanla fark etti. Çünkü bazı insanlar yaşarken değil, yokluklarında anlaşılır. Onun bıraktığı miras ne bir kitapla sınırlıydı ne de bir makamla. Üftâde Hazretleri ardında bir yol bıraktı. Bu yol nefsin inceldiği, kalbin genişlediği bir yoldu. Onun en büyük eseri yetiştirdiği gönüllerdi. En başta da Aziz Mahmud Hüdayi. Hüdayi, hocasının vefatından sonra irşat görevini büyük bir edep ve sorumlulukla sürdürdü. İnsanlara Üftâde Hazretlerini anlatırken onun adını yüceltmekten özellikle kaçındı. Çünkü hocasından öğrendiği en önemli şey buydu. Kendini değil, hakikati öne çıkarmak.
Hüdayi'nin kurduğu yol, Üftâde Hazretleri'nin sessiz terbiyesinin bir devamıydı. Yıllar geçti, asırlar geçti. Osmanlı değişti, şehirler değişti, insanlar değişti. Ama Üftâde Hazretleri'nin adı, maneviyat ehlinin dilinde hep aynı saygıyla anıldı. Bursa'daki Üftâde Camii ve türbesi bugün bile konuşmadan anlatır. Oraya gelenler yüksek sesle dua etmez. İstemeden sessizleşir. Çünkü o mekan hala onun ruhunu taşır. Üftâde Hazretleri'nin hayatı bize büyük bir hakikati öğretir. İnsan ne kadar yükselirse yükselsin, asıl büyüklük küçülmeyi bilmekte saklıdır. O ilimden vazgeçmedi ama ilmiyle övünmedi. İnsanlardan kaçmadı ama onların alkışına da yönelmedi. Dünyayı terk etmedi. Dünyayı kalbinden çıkardı. Bugün onun adı anıldığında hala aynı mesaj duyulur. Hafifle, çünkü hakikat yükle taşınmaz. Üftâde Hazretleri sessiz yaşadı, sessiz gitti. Ama ardında bıraktığı iz hala konuşuyor. Ve bu iz, gönlünü susturabilen herkese yol göstermeye devam ediyor. Üftâde Hazretleri sessiz yaşadı. Ama ardında gürültülü bir iz değil, derin bir huzur bıraktı. Onun hayatı bize şunu hatırlatıyor. İnsan her şeye sahip olabilir ama kalbi dolu değilse huzuru bulamaz. Bazen yüklerimizi bırakmadan hakikate varamıyoruz. Eğer bu hikaye senin de kalbine dokunduysa, bir an durup içini dinlemeni istiyorum. Belki de aradığımız şey çok uzakta değil. Sadece biraz sadeleşmekte gizli. Bu tarz manevi hikayelerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenerek destek olmayı ve yeni içeriklerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda yine kalbe dokunan bir hayatla buluşmak üzere. Allah'a emanet ol. İstersen daha kısa açılış, Shorts için mini açılış, seslendirme vurguları, başlık artı açıklama artı etiketler. Hangisini yapıyoruz? Araçlar.